Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda deneyler yapacağız. Şimdi ekranı düzeltelim. Şu mikrofonu şöyle yapayım. Kulaklıklar. Şimdi video. Tamam. Şunu da böyle yaptık. Güzelce. Tamam. Şimdi ilk önce güzel bir alan bulalım. Havuz yapalım, havuz. Şu bir tane şey vardı bir tane videoda. Tamam. Şimdi şunu beyaz beton olsun. Şu da olsun. Şöyle koyu meşe. Değişik bir şey olsun. Neyse. Neyse. Heh. Şimdi yer böyle. Şöyle bir ilk önce yeri kazalım. Siyah. Siyah tahta ne işe yarayacaksa burada. Mantıken tahta böyle yerlerde kullanılmaz. Nem tutar. Kötü olur. O yüzden sildik. Minecraft'ta gerçek hayatta benzer. Ama oyun bazı şeyleri eklemiyor. Ben 1.18 oynuyorum. O yüzden bazı şeyler ha, neyse sorun yok. Niye ilerlemiyor mesela? Tamamdır. Ben şunu dokunma. Şunu şöyle 80 95 olsun. Hatta 90 olsun. Şöyle biraz daha. Allah Allah. Şu geri gitme neden olmuyor bilmiyorum. Neyse. Şunu kır. Sonra. Mesela şu an geriye tıklıyorum. Tıklamıyor. Neyse.
Böyle bir güzel. Tamam. Böyle. Güzel küçük bir alan yaptım. Oha. Şöyle yaptık. Sonra şurası. Fazla büyük yapmama gerek yok. Zaten deney. Deney olacağı için de neden katamıyorum? 1, 2, 3. Neyse şu ilk önce hazırlıkları da yapalım. Böyle. Bu olacak. Şu yok. Bu var. Sonra şu var. Düğme. Düğme hangisi olsun? Güzel bir şey olsun. Beyaz buton. Sonra da şu, bir de bu var. Kaç tane olacak? 3 tane. 6 tane olması lazım da şimdi şu eşyalar ön hazırlığı. Şimdi burası tamam. Şimdi buraya şöyle yaptım, şöyle yaptım. Aha. Şöyle yaptım. Hayır. Yapamadım. Şöyle. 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 Çok fazla beyaz gözüküyor ya. İki daha. 54'e çekelim. Olmadı. Neyse sorun yok. Bir şey olmaz böyle. Şöyle şöyle. Ha, ben o şeyi bırakmışım. Ben de diyorum sanki bir şey elimden attım da. Neyse. Şunu zaten kullandık, artık ihtiyacım yok. Şu da şöyle duracak. Musluk mu nedir artık onun gibi. Ha, burası da şöyle dursun hatta. Üstten.
Değişik bir şey oldu da neyse. Şimdi ben bir şey unuttum. Burayı unutmuşum. Şöyle bir güzel. Şöyle kırdık. 3 bloktu değil mi? Biraz geniş mi olsun ya? Bence biraz geniş olsun. Şöyle. Şöyle eğilerek katalım. Tamam. Ay benim gerizekalı kafam. Şunlara su eklemeden nasıl şey yapacağız? 2 saattir. Her neyse. Biraz acele ettik. Şimdi buradan alalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane. Bir buraya. Şöyle katayım. Tamam. Burası neden böyle oldu? Neyse şöyle yapalım. Buraya kadar değil mi? Aa, o zaman böyle olması lazım. Tam tersi. Şöyle. Neden olmuyor? Şöyle yapsak. Tamam. Oldu. Şimdi görünüşü böyle. Şimdi bu kısmı gelelim. Esas kısım. Aa. Nereye kadardı? Tamam, buraya kadar 4 tane. Şöyle kırdık. Şöyle burayı da kıralım. Şöyle bir full açayım ben.
Tamam. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ha dur. Öyle değildi. Böyle bağlayacağız. Şöyle, şöyle. Buralar kapalı zaten. Şöyle. Şöyle yaptık. Burası bir. Sonra şöyle. Olmadı. Şuradan getirmemiz lazım. Şöyle şuradan getirdim. Şöyle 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 şöyle. Olması lazım şimdi. Aynen. Aa, bu niye böyle oldu ya? Bir dur. Saat. Gündüz. Gündüz olsun. Ha. Şimdi bunun nedeni ne böyle oldu? Hayda. Oldu tamam da. Neden böyle? Her şey tamam. Hatta şöyle kapatayım. Oldu. Yine böyle oldu. Şimdi bunu nasıl yaparız? Şöyle yapalım o zaman. Şunu kat getirdik. Şunun yanına kat mesela. Şöyle. Hayda. Aklıma bir şey geldi. Aha. Gitti, kırıldı ya. Neyse. Yana katarsak olur herhalde. Tamam. Şimdi buraya bir şöyle buraya kapattım. Şöyle bir şey olsun. Şöyle atalım. Oldu mu? Çok fazla ışık oluyor ya. Neyse. Hayda. Neden böyle karanlık oldu bilmiyorum ancak şu moddan çıkayım ben. Şu ben 2 dakika videoyu durdurayım, çıkacağım. Şimdi kapattık modu. Şimdi devam edelim. Şu ya şunu herhalde oldu bu sefer.
Şöyle. Açılsın. 3, 2, 1, 0. Hadi. Tamam. Şimdi böyle gözüküyor. Böyle bir şey. Güzel bence ya. Şöyle de yapalım. Şunlardan beyaz bir şey katalım. Beyaz ya da mavi. Neydi o? Aman neyse. Cam katacağım. Böyle. Şöyle kattım. Bu neden olmuyor? Şunu yanlışlıkla yanlış yere katmam çok kötü ya. Neden olmuyor? Tamam. Şimdi burası oldu. Şöyle gözüküyor. Nasıl bir açıyla çekelim? Şöyle olsun. Şurayı da şöyle yaptık mı? Tamamdır. Tamam. Geri kalanı şu demiri alayım. Şöyle. Nasıl bir şey olur ya acaba? Şöyle. Eşya katma yeri gibi bir şey yapacağım ya. Heh, şöyle. Sanki eşya yeri gibi nasıl olur? Neyse. Şöyle ben böyle yapayım. Nasıl olacak? Aa, şimdi anladım. Şimdi anladım. Bakalım.
Böyle bir şey yok ya. Beyaz bir şey yok mu? Burası gidiyor. Neyse. Şöyle. Bu nasıl bir şey ya? Neyse böyle bu kadar yeter. Şöyle arka tarafı 10 numara. Mesela ev dekorasyonunda olur, güzel olur bu. Hop. Aynen şöyle. Neyse kapatayım videoyu, biraz uzun oldu, uzattık.